Babam emekliye ayrıldı. Artık yeni patronunuz benim. Bundan sonra haraçları günü gününe elime sayacaksınız. Yakarım. Makinalı tüfek fincan. Alo baba! Baba çok fena durumdayız baba. Dört yanımız sarıldı, çarpışıyoruz baba. Çarpışıyoruz. Cesur teslim ol, etrafını sarıldı, sarıl, sarıl, sarıl. Saldırın, saldırın. Baba! Baba etrafımız sarıldı. Duyamıyorum seni baba.
Oğlum, yavrucuğum, demek bu sefer beni bitirmeye kesin karar verdiler. Ama başaramayacaklar Cesur. Cesur sık dişini. Ben senin adını bugünler için Cesur koydum oğlum.
Cam çerçeve kalmadı baba. Siz kaçabildiğiniz kadar kaçın. Senin uğruna kendimi feda ettim baba. Çember daralıyor baba.
Ah! Vuruldum. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar.
Ha! Fincan! Yiğidim, aslanım. Ah, az önce fincan çatışmada kırıldı baba.
Dayan Cesur, geliyorum. Hemen yettim yavrum.
Hayır baba. Emniyetin içinde adamlarım var. Kaçıracaklar beni buradan. Sakın gelmeyin. Pamuk senin için vur emri çıkarmış baba vilayetten. Ben ne de olsa polisim. Kaçar başımın çaresine bakarım baba. Baba! Duyamıyorum seni baba. Parazit yapıyor. Alo parazit yapıyor baba. Duyamıyorum seni. Baba! Gördüğünüz gibi soğuk savaş dönemine geri döndük. Bundan daha tehlikeli yöntemlerim de var. Şu gözlerime bakın. Bakın, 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 bakın. Görüyor musunuz? Sen haftada ne kadar araç veriyorsun?
2 milyar abi.
Yapma ya. Hakikaten mi ya? Çoluğun çocuğun var senin ya. Onlar ne yiyip içiyorlar vicdansız.
Perperişan abi.
Bana bak. Mafyada şefkat dönemi başlatıyoruz. Şu arkadaşa 5 milyar lira ver benden.
Ne yapıyorsun abi?
Her şeyin başı sevgidir fincan. Düşünsene. Bundan sonra bu adam benim lafımdan dışarı çıkacak mı?
Vay be, çok zekisin abi.
Ya.
Ya sen?
Açım abi.
10 milyar.
Allah razı olsun abi.
Çarkıfelek 3. tur için dönüyor. Ya sen?
Çocuk 13 yaşına geldi abi. Sünnet düğününü yapamadım.
5 milyar. Fincan 5, 5, 10. Öp babanın elini.
Abi.
Öp ulan babanın elini. Öpün babanızı. Sen bir daha öp gel.
Tabii babacığım.
Bir daha lan. Hadi daha lan. Fincan artanları kasaya kaldıralım. Kalmasın dışarıda.